Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Kanal yedi ekranlarının günlük dizisi Emanet dizisinin başrol oyuncusu Seher karakterine hayat veren güzeller güzeli Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni görüntüler geldi arkadaşlar. Ve şimdi o görüntüleri video halinde sizler için paylaşıyoruz. Bakalım Sıla Türkoğlu nerede arkadaşlar? Herkesin merakla beklediği yeni sezon başlıyor mu? Ve yeni sezon hazırlıklarına başladılar mı? Güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu Emanet dizisi ikinci sezonda da Seher karakterine hayat verecektir. Ve güzelimiz Sıla Türkoğlu muhteşem görüntüleriyle göz kamaştırıyor. Şimdi o görüntüleri sizler için sunmaktayız. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.